Dostlar, bugün hüzünlü günleri hatırlayacağız ama geçmişten ders almazsak geleceği inşa etmekte zorlanırız diye düşünüyorum. Sağlıklı temeller atamayız geleceğimiz için. Efendim, bin dokuz yüz altmış üç takvimler yirmi yirmi bir Aralık akş gecesini gösteriyor. O zaman Lefkoşe'de Rumlar artık iyice azgınlığı ele almışlar. Lefkoşe'deki Türk alayında görev yapan Tabip Binbaşı Nihat İlhan'ın karısı ve iki çocuğunu bir banyo küvetinde katlederler. Tarihe Kanlı Noel olarak geçecek olan bu olay bütün ümmet üzerinde derin tesirler bırakır. Kıbrıs'a çıkarma yapmak üzere hazırlanırız ama o meşhur Johnson mektubu, iblis, bir iblis, Amerika başkanı olan bir iblis, tehdit ifadeleri içeren bir e, mektup gönderir. O zaman İsmet Paşa Cumhurbaş, İsmet Paşa Başbakandır ve Türk uçakları Kıbrıs semalarından geri döner, hareket iptal edilir. Efendim, tabii o zaman başımızda Recep Tayyip Erdoğan gibi bir adam yoktur. İsmet Paşa gibi Zeki Velidi Togan'ı, Büyük Kafkas alimi Zeki Velidi Togan'ı on yıl hapse mahkum eden, altını bir daha çiziyorum. Gerekçe Sovyetler Birliği aleyhine faaliyette bulunmak. Bu gerekçeyle Zeki Velidi Togan on yıl hapse mahkum edilir, tutuklanır ve askeri mahkeme bu kararı bozar. Bizi bu zilletten, Türk adaletini bu zilletten, bu alçakça uygulamadan geri döndürür. Efendim, o zaman da Johnson denilen İsrail lobisi önünde diz çöküp sonra e, Cumhurbaşkanı olan Kennedy'nin yerine seçilen bir iblisin gönderdiği tehdit mektubu üzerine uçaklarımız geri döner.
Yıl bin dokuz yüz yetmiş dört, C H P M S P koalisyonu var. Koalisyonun içerisinde Erbakan gibi mangal yürekli bir adam var. Ve Kıbrıs Harekatı yapılır. O günkü imkanlarımıza göre e, hatta çok sıkıntılı günler geçiririz. E, mermimiz tükenir. Jetlerimizin e, inip kalkacağı jet lastiklerinde sıkıntı yaşanır. Ve Kaddafi sonradan Amerika'nın kendi evlatlarına parçalattığı Kaddafi kendi ordusunun cephanesini hem de uçaklara bizzat yükleyerek Türkiye'ye gönderir. Şimdi geliyoruz Kıbrıs Savaşı'nın yaşandığı zamana. Kulağımıza küpe olacak bir sürü olaylar yaşadık o zamanda. Efendim yirmi yirmi bir Aralık Kanlı Noel. Ee, aşağı yukarı on bir yıl sonra yetmiş dörtte e, tabip Albay Binbaşı Nihat İlhan o zaman general olmuştur ve gene Kıbrıs'tadır. Yıllar sonra Tercüman Gazetesi'nin tecrübeli gazetecilerinden Erkan Yiğit bir Kanlı Noel yıl dönümünde onu ziyarete gider bir röportaj yapmak üzere. Onu ağlatacağımı bile bile gittim demektedir Erkan Yiğit. Ve ilk defa mühürlü ağzı açılır, konuşur. Der ki, Türk ordusu Kıbrıs'ta kontrolü sağladı ve benim önüme bir Rum berber getirdiler. Karısı hamile. Dediler ki efendim çocuklarınızın öcünü alın.
Birdenbire aklım başımdan gitti. Dedim ki biz Rum muyuz? Nasıl yaparız böyle bir zulmü? Derhal bu hanımı götüreceksiniz. Hastanede en sağlıklı şehir, şekilde çocuklarını, çocuğunu dünyaya getirmesini sağlayacaksınız. Bu Rum berberinde bizim direkt hasmımız değil. Götürün, bana da bu teklifi yapmamış olun. Evet, bizim bayamızdaki asalet, dinimizin bize telkin ettiği şey bu. Nurullah Genç, şair. Nurullah Genç anlatıyor. Benim dedem diyor, Osmanlılar zamanında Ruslara esir düşer. Ben öyle bir dedenin torunuyum diyor. Esir düşer ve Rumlar, şey Ruslar da birisine köle olarak verilir. Bir yerde diyor Rus sahibim, Rus sahibim boğulmak üzere, yanılmıyorsam böyle bir olaydı, boğulmak üzere ben ona bir yardım çubuğu uzatırım ve onu kurtardım diyor. Uzattım ve kurtardım. Kalktıktan sonra Rus bana dedi ki ben senin yerinde olsaydım öldürürdüm. Öldürürdüm. Sen benim kölemin, kölemsin ve sen beni kurtarıyorsun. Ve Nurullah Genç'in dedesi Kur'an'dan ayetler okuyarak e, hasmına, yani sahibi durumundaki adama cevap verir. Der ki biz Müslümanız. Savaş dışında adam öldürmeyiz. Bitti. Efendim e, son bir olay daha nakletmek istiyorum. Aliya İzzetbegoviç, Bosnalıların Bilge Kral namındaki ünlü devlet adamı Ali İzzetbegoviç. Ali İzzetbegoviç anlatıyor. Diyor ki Bosna'da savaşı kazanmaya başladık artık. Güçlü olduğumuz anlaşıldı. Ee, arkadaşlar dediler ki efendim e, çok camimizi yaktı bu Sırp Katiller. Ve çok katliam yaptılar biliyorsunuz Srebrenica'da sekiz bin küsur Müslümanı toplu olarak katlettiler bunlar. Şu anda imkan bizim elimizde. Biz de onların kiliselerini yakalım. Biz de onların kiliselerini yakalım. Ali İzzetbegoviç diyor ki biz Sırp değiliz ki. Biz Müslümanız. Bizim savaş hukukumuzu belirleyen kurallar var. Yapamayız bunu. İbadethanelerin hiçbirisine dokunamayız. Yaşlılara dokunamayız. Kadınlara, çocuklara dokunamayız. Kadınlara, çocuklara dokunamayız. Evet. Ve bir bölgede diyorlar ki e, Bosnalı komutanlar şu şekilde bir savaş taktiği uygularsak savaşı kazanacağız. Gayri İslami bir teklif getiriyorlar. Ali İzzetbegoviç diyor ki yapamayız biz bunu. Biz Müslümanız. Efendim kaybedeceğiz ama. Diyor ki kaybedecek de olsak yapamayız. Çünkü bu söylediğiniz yolla bir zafer kazanırsak biz yine kazansak bile kaybetmiş sayılırız. Kazansak bile kaybetmiş sayılırız. Ve gerçekten e, Bosnalı komutanların dediği olur ve o bölgedeki o savaşı kaybederiz. Ama Ali İzzetbegoviç'in tabiriyle biz kaybettiğimiz halde kazananlardan oluruz. İnsanca, İslamca, Allah'ın koyduğu kurallar içinde savaştığımız için. Evet dostlar, Ali İzzetbegoviç rahmetliyi rahmetle anıyoruz. Allah ondan razı olsun. Bizim önümüze aydınlık, bembeyaz, tertemiz bir yol e, gösterdiği için, bize düzgün bir istikamet gösterdiği için. Bu arada e, Erkan Yiğit'in yaptığı röportajdan da e, bizi duygulandıran e, tabip doksan iki yaşında vefat eden, doksan iki yaşında rahmetli olan ve e, iki çocuğu ve eşinin gömülü olduğu El Aziz'de aile kabristanına gömülen Nihat İlhan'ı da rahmetle anıyoruz. Hepsinin ruhları için, Nurullah Genç'in dedesi için de e, birer Fatiha programdan bu programı dinledikten sonra gönderirseniz inşallah Rabbim onlara ulaştırır. E, hepimize insanca, İslamca yaşamayı nasip etsin Rabbim. Kazansak da kaybetsek de biz kârda olalım. Hayırlı günler diliyorum efendim.